Vasiyetimde anneme tüm temiz duygularımı bırakıyorum. Babama tüm mutluluklarımı, kardeşime tüm temiz düşüncelerimi, ablama en büyük sevgimi, abime ise tüm umutlarımı bırakıyorum. Ve evet, yine sana burada bırakacağım tek şey hayal kırıklıklarım ve nefretim.
Bence bunu genele yaymalıyız. Bir postluğuna yapmamalıyız. Yarın ölecekmiş gibi yaşayalım. Hatta yarın çok beş dakika sonra ölecekmiş gibi yaşayalım. Çünkü bilmiyoruz ölüp ölmeyeceğimizi. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşarsak eğer hiç yaşamamış gibi ölürüz. Bu dünyadan giderken yapabilecekken yapmadığınız hiçbir şey kalmasın.
Hepimiz öleceğiz.
Bugüne kadar istemeden çakmağını çaldığım kim varsa hakkını helal etsin. Ama bak en çok en çok eski sevgilim hakkını helal etsin. Çok sövdüm birader, çok sövdüm. Sinirlendim, sövdüm. Başka bir şey canım sıkıldı, ona sövdüm. Hep ona sövdüm. Anamı babamı abimi de es geçmeyelim. Çok teşekkürler, ölüyorum, bye. Allah'ım sen beni affet.
Alo. Hı hı, ben de özledim. Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun? Hmm, ne güzel. Şey diyecektim ya, yarın buluşalım mı? Hmm, beş gibi falan. Tamam o zaman görüşürüz. Bay bay.
Hayalime koşma tebessümlerimin arasında geriye doğru sendelerken buluyorum kendimi. Ama bu beni dün durduramadı, bugün de durduramaz. Ben senin ya da bir başkasının doğrularını yaşamak için değil, kendi doğrularımı ifade etmek için yaşıyorum. Eğer yarın ölürsem de bunun uğruna olacak ve bütün söylediklerim anlam bulacak.
Düşünsene yarın öleceksin ve bunu annene söylüyorsun. <laughs> Anne ben yarın öleceğim. Öteki tarafa gideceğim anne.
Mehmet giderken çöpü de atıver oğlum. Sana zahmet, belim ağrıyor. Bak oraları soğuk olur, kalın giyin. Akşam da ahirete geç kalma. Sarı bezi ver bana oradan.
Yarın ölecek olsam annemi arayıp ona kötü davrandığım için özür dilerdim. Babama aslında ona çok ihtiyacım olduğunu, bunu ona asla belli etmemeye çalıştığımı söylerdim. Hep ertelediğim dostlarımı arayıp halini hatırını sorardım. En sevdiğim yere gidip son kez içerdim.
Alo. Ya sen bana bir ara senin için ölürüm demiştin ya. Heh, hatırladın değil mi? Benim için ölür müsün be? Vallahi hiç ölmek istemiyorum. Yarın. Bak sen yarın benim için öl. Sonra ben de senin için öleceğim. Söz. Lütfen ya.
Hadi buraya gelip de daha iki dakika sonranın kesinliği yoktur. Her zaman ölecekmiş gibi yaşa. Her anın dolu dolu yaşa. Sonuçta ne zaman öleceğimizi bilemeyiz. Belki şimdi, belki sonra. Yapayım mı? Hı? Ne yapacaksın?
Alo. Ya kardeşim bana bir bin lira ateşlesene oradan. Acil para lazım. Ahmet sen de oradan bir beş yüz bir şeyler yollasana kardeşim. Mustafa kardeşim iki bin lira da senden istiyorum. Sonra tüm parayı sağda solda yer ve en son helallik ister.
Bütün bahis sitelerine bir gün sonra öleceğimi, buna göre bir bahis açmalarını ve kardan yüzde istediğimi söyleyen bir mail atardım. Geri dönüşlere göre avukatımı arayıp kardan elde edeceğim parayı Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na bağışlayacağıma dair bir vasiyet oluştururdum. Baba ölürken bile ticaret, e gider ayak eğitime destek, ateş.
Söyleyemedim sana sevdiğimi. Senden ayrıldığım güne lanet ettiğimi. Olmadı. Yapamadım. Şaka lan. <laughs> Hakkını helal et, yarın ölecek gibiyim.
Yarın ölecek olsaydım bütün düşmanlarımı tek tek arayıp onları biraz daha kızdırırdım. Ondan sonra da sevdiklerimi hakkınızı helal edin derdim. Bütün borçlarımı da öderdim. Arkamdan küfür etmesinler diye. Ondan sonra yarını beklemeden kafamı sıkarım.
Bak, bir devlet suçundan öleceksem vasiyetimdir ki bu bilinsin, ben iyi bir insandım. Öyle Allah din ümmet inancım filan da olmadı. İçimden gelerek anladım. Öyle sağda solda sosyal medyada beni asıp çizip karalamasınlar. Beni sevenlerin canını sıkmasınlar.
Vallahi kız artık bıktım, arayıp söyleyeceğim. De olsa öleceğim, Mahmut abi öldürse öldür. Mahmut abi pezevenk, daha orospuluk yapmayacağım, işi bırak. İşte çalıştırıyorum. Anlamam kim çalıştırdı çalıştırdı. Karını kızını çalıştırdı.
Samimi olayım mı? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana tövbeler olsun. Yani giderdim şunda seni seviyorum derdim. Şundan şunu yaptığım için özür dilerim derdim demeyin. Bunu yaparsınız.
Son günüm olsa konuşmam ben. Bütün paramı abur cubura harcarım. Hepsini. Çikolatalarım, Pringles alırım, cips falan. Her şeyi alırım yani. Onları yerim, zaten ondan ölürüm ben.
Biliydim bu dünyanın bana kalmayacağını. Neyse ben gidiyorum yarın. Hakkınızı helal edin. Ben şimdi bu hesapları kime devretsem acaba? Ulan satsam da parayı ne yapacağım? Neyse hesabımı sarı çizmeli Mehmet Ağa'ya hayrıma veriyorum. Bari son kez sevaba girelim.
Hepinizden iğreniyorum.
Hepinizin ağzına sıçayım.
Ben ölünce arkamdan konuşanlar çıkacak tabii. Arkamdan konuşan önümden yesin.
Evet tabii. Bir dakika. Hı hı. Seviyorum tabii seni. Alo. Seni de seviyorum. Bir dakika. Neden mi seviyorum? Durup dururken. Kardeşim bugün varız yarın yokuz. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum.
Ya başlıkta diyor ki yarın ölecekmiş gibi konuş. Sen yarın ölecekmiş gibi olsan ne yapardımın cevabını veriyorsun. Okuduğun anlama sıfır ya. Allah'ım ya Rabbim. Siz hayırdır lan ha? Söylediklerime katılmayan falan varsa pazar günü istediği yerde istediği saatte kapışalım. Za.